İnternette zaman geçirip bu adamı görmeyen yoktur. Bakın şimdi ne yapıyor? Merhaba Hüseyin Bey, nasılsınız?
Merhaba Gizem Hanım, teşekkürler.
Nerede yaşıyorsunuz bu arada? Hangi şehirdesiniz?
Türkiye'de yaşıyorum.
Ama hangi şehir? <laughs> Hangi şehirde?
Ankara Keçiören'de yaşıyorum.
Nasıl bir aileye doğdunuz?
Biz altı kardeştik. Alkolik bir babam vardı yani eve ekmek getirmeyen.
Hmm.
Devam. Annem çalışıyordu mesela. O kumar oynuyordu, içki içiyordu. yedi yaşında bir çocuk yani evden kaçtığımız oldu. Niye şiddet görüyoruz, baba şiddeti? Okula bile yaşıtlarıma göre geç yazıldım. Çünkü kimliğim olmadığından almıyorlardı. Karı da erittiğimi hatırlıyorum. Kurbağalı Göl'de suyu kaynattığımızı da içtiğimizi de hatırlıyorum mesela. Çünkü çeşmen yok, suyun yok, elektriğin yok. Öyle ya. Yani şimdi insanlar da tabii bunları bilmiyor ki. Burada görüyor. Amcamgil doksan beş yılında mesela kapıcılık yaptı. Biz gittik. Hayatımda ilk kez bir dairenin içerisine girdim ben. Böyle yeri betonlu. O kadar hoşuma gitti, o kadar yani çocukluğun verdiği bir hevesle Allah'ım dedim. Babam dedim kapıcı olsun da biz de böyle evde oturalım dedim. Ben her zaman şey yaptım mesela, Allah'tan istedim yani. Ki benim bulunduğum ortamda öyle Allah veya devlet şeyini bilemezsin ki. Öyle bir ortamda bilemezsin. Hep kendim öğrendim, hep kendim öğrendim mesela.
Hı hı.
Ben de vatan sevgisi mesela. Öyle evden kaçtığımda askerlerin bana bir parça ekmek vermesi, beni yanlarına alması, sevmeleri. Tabii kendi babamdan görmediğim sevgi beni askerlere karşı bir sevgi yaptırdı.
Yemek yediğiniz bir video var. Çok güzel bir video ya.
Evet, o iki bin onda falan çektiğim bir video benim İzmir'de.
Hı hı.
Evde yiyecek sadece o yemek vardı biliyor musun? Bak ben onunla bile mutluydum mesela.
Evet.
Böyle şeylere daha önceden hevesleniyordum. Şiir, şarkı sözü falan yazardım. İşte Ferdi Tayfur'a vermek isterdim. En büyük hayallerimden bir tanesi.
Wow.
Tiyatroya gitmek isterdim. Öyle şeyler benim kafa üretebiliyordu. Örnek veriyorum, evde oturuyorum böyle. Video çekeyim dedim. Ya hiçbir şey yok. Kalktım buzdolabını açtım. Yemin ederim. Belki bir pilavla sadece şey var mesela. Turp var. Ya dedim ki ben bununla video çekeceğim dedim bak. Peki camın önünden hemen bir saniye içerisinde alıp gelsem olur mu?
Tabii canım, buyurun. Hiç sıkıntı yok.
Bir saniye geçti.
Tamam buyurun. <laughs> Ya ben beklediğimden daha ciddi bir insan çıktınız.
Ben gerçek hayatta öyle devamlı ha ha hi hi yapan bir insan değilim. Benim kendime has bir gülmem vardı mesela. Bunları, bunları ben hep kaybettim.
Evet. Yo, arada yapıyorsunuz bu arada.
İşte ama öyle falan. <laughs> Ama şimdi bir içten gülmek var.